Değerli Çallı hemşerilerim, Eskimeyen Anılar adı altında yapmış olduğumuz bu program bizi çoğu zaman hüzne boğan ama güzel değerleri hatırlamamıza vesile olacak. Eskimeyen Anılar ismini verdiğimiz programı izledikçe yaşlı annelerimizin ve babalarımızın çektiği çilelerine, yaşadığı mutluluklarına, evlenme hikayelerine, fakirliklerine, çalışkanlıklarına, saygı, sevgiye şahit olacaksınız. Günümüzde insanların birbirine olan saygı ve sevgisi her geçen gün azalıyor. Ne çocuklar anne babalarına karşı sorumlulukları hissediyor, ne de eşler evliliklerini yürütürken birbirleri için fedakarlık gösteriyor. Bu durum evlat ve eş olmayı beceremeyip soluğu psikolog ve aile danışma merkezlerinde alan bir toplumun doğmasına neden oluyor. Aslında bize çok dersler veren bu programdan kendimize de bir payda çıkarmayı, çıkarmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bu yaptığımız program hem eskimeyen anıların tazelenmesine sebep oluyor, hem de nasihatlarla dolu bir program olma özelliğini taşıyor. Bu programda emeği geçen başta Halkla İlişkiler Müdürümüz ve değerli ekibine çok teşekkür ediyorum.
Çocukluğumda hele bağ çapaladım. Ondan kere ovaya gittim, kasabaya gittim. Nereye gerek gittim, Ulubey'e gittim. Her yere gittim. Gittim de gittim. De bu. Gittiğim yer aklımdan durar benim. Nerelere gittim, neler işledim ben. Çapa çapaladım, bağ diktim. Bağ çapaladım. Ovaya gittim. Kasabaya gittim. Aydın'a gittim. Her yerlere gittim. İşledim de işledim, işledim de işledim kızım. Ha. Ne diyeyim oldum.
Kaç tane çocuğun var?
Hmm.
Havva teyze, kaç tane çocuğun var?
Hı?
Kaç tane çocuğun var?
Ne bileyim ben kaç tane çocuğum vardı, daha bir kızım var. Bir kızım var. Olan öldü, olan öldü. Durup durmuyor dünyada olan dünyada ay kızım.
Birbirini kınamazlar, haka doğru delemezler, beynamaz ondur beynamaz. Beynamazın kızını alma, günahkar yersine darma, hasta olursa halini sorma. Ölürse namazını kılma, beynamındadır beynamaz. Beynamazın hak, beynamaz hakkın düşmanı ateşten olur kefeni, gece gündüz yanar teni, beynamaz ondur beynamaz. Beynamazla dost olma, etmeye gelirse yeme, sen ona Müslüman deme, beynamaz ondur beynamaz. Tamam işte bu. İşte bu kadar. Te. <clears throat>